Ve sahneye Onuk Taşıt Sanayi Limited C E O'su Ekber Onuk'u davet ediyoruz.
Evet, başlayabiliriz galiba. Ee, Sayın Bakan Yardımcım, değerli misafirler, e, küçük iki hayal kırıklığına uğratacağım sizi. Birincisi, ben bir iş adamı değilim. Ee, bir teknik ekibin lideriyim. İkincisi, burada size inovasyondan değil, yaratıcılıktan bahsedeceğim. Ee, bizim şu anda üretmekte bulunduğumuz Onuk M R T P Kaan sınıfı hücum botlar, dünyada kendi alanlarında sektör lideri olarak kabul ediliyor. Türkiye'de başka bir firmanın herhangi bir alanda sektör lideri bir ürün tasarlayıp piyasaya sürmüş olduğunu şu an için bilmiyorum. Evet, bu bizim e, broşürümüzün birinci sayfası. İş adamı ortağım Şakir Yılmaz Türk'ün resmi. E, bin dokuz yüz seksen altı yılında ileri kompozit teknolojisiyle bot dizayn ve üretmek amacıyla tersaneyi kurduğumuzda amacımız bu sahada bir gün dünya lideri olmaktı. Ama bugün ne mutluyuz ki bu alanda dünya lideriyiz ve e, bizim ideallerimizi paylaşan ortaklarımız var. E, Birçok kitaplardan bahsedildi ama bizim e, çok üzerinde durduğumuz bir kitap var. Royal Dutch Shell'in Stratejik Planlama Başkanı Arie de Geus'un Yaşayan Şirket kitabı. Biz burada biliyoruz ki sürdürülebilir yegane rekabetçi avantaj rakiplerden daha büyük bir hızla öğrenmektir. Tersanemiz seksen altı yılında kuruldu. on iki bin metrekaresi var. Ee, yılda beş yüz ton ileri kompozit üretebiliyor ve A Q A P yirmi bir on kalite sistemine uygun ve Norveç Lloyd'unun yüksek hızlı tekne kurallarına uygun üretim yapmakta. Bugüne kadar küçük bazı yatlar ürettik. Sonra bir otuz bir metre Amerika Endüstri Tasarım Derneği'nden ödüllü bir yirmi altı metre. Ama bizim esas üretim alanımız yüksek hızlı Kaan sınıfı hücum botlar. Bugün itibariyle dünyanın sekiz ülkesinde yüz kırk iki tane hücum botumuz görev yapmakta. M R T P on beşlerden yirmi beş adet, altmış yedi adet M R T P on altı, on dört, on altı adet M R T P yirmi, iki tane M R T P yirmi iki, dokuz tane M R T P yirmi dokuz ve on altı adet E, M R T P otuz üç. Dünyanın çeşitli yerlerinde teknolojilerimizi anlattık. Dolayısıyla şu anda Yonca Onuk ortaklığı küresel bir oyuncu artık. Son on iki yılda dünyada teknik üstünlükleri kanıtlanmış çeşitli boyda beş özgün ürünü geliştirerek çeşitli alıcılara teslim ettik. Çok daha ileri performansı hedefleyen üç yeni üründe teslim aşamasında. Burada gördüğümüz elli bir metrelik bir M R T P kırk sekiz altmış knot yetenekli e, kompozit bir tekne. Bizim buradaki en büyük gücümüz kendi mühendislik ve tasarımımızı yapabilmemiz. Otomotiv endüstrisinden geliyorum ben, Otosan S T C on altı takımından. Dolayısıyla üretim resimlerimizin otomotiv endüstrisi standardında olması esasına dayalı bir çalışmamız var. Yani bütün bilgilerin üstünde olması ve e, bilgisayar destekli mühendislik ve tasarım konusunda CATIA V beşi, konfigürasyon yönetiminde de Enovia'yı kullanıyoruz. Nissan'la çalışırken çok yakın dostum Jerry Hirschberg'le beraber olma ihtimalim oldu. Ondan güzel bazı şeyler öğrendim. Yaratıcılık önceden aralarında bağlantı bulunmayan düşünce sistemlerinin ben, beklenmedik bir şekilde yan yana gelmesidir diyor. Dolayısıyla bu benim Jerry'den öğrendiğim önemli bir noktaydı ama yaratıcılık kurallara göre oynamaz, kurallarla oynar, kuralları değiştirir. Biliyoruz ki her iş bir fikirle başlar. Bir işin büyümesi, istikrarı, sonuçtaki başarısı yenilik ve yaratıcı düşünce akımının sürekliliğine bağlıdır. Tasarım mühendisinin görevi de yaratıcılıktır. Bu da bilinen tarihi boyunca hep yaratıcıya özenen insanoğlu için ulaşılabilir bir yaratıcılık hedefidir. Biz kendimizi tasarım ofisinde küçük birer tanrı kabul ediyoruz. Ama yeni bir fikri varoluşa taşıma işi disiplinle başıboşluğun, inatçı bir kararlılıkla beklenmedik şeylere <clears throat> ulaşma şansına çocuksu bir inancın ve başarıya odaklanmışlıkla başarısızlığı güler yüzle kabul edebilme rahatlığının aynı potada ergitilmesini gerektirir. Emsali bulunmayan ve daha önce hakikat olmamış bir kavramı ortaya koymak için saflık derecesine varan bir inançla ve yılmadan atılım yapılmalıdır. Bütün tasarım mühendisleri benzer problemleri yaşıyorlar. Ama sonunda bunu biz yaptık diyebilmenin tadı her şeyin üzerindedir. Tasarımınızı kendiniz yapabiliyorsanız dışa bağımlılığınız en alt düzeye inmiş demektir. Memleketimizin bilhassa bugün buna çok ihtiyacı vardır. Biz teknoloji transferine inanmıyoruz. Teknoloji transferi bütün e, işin kaymağını başkalarına veriyor. Dolayısıyla ulusal kaynaklı tasarımları amaçlarına en büyük engel olarak gören yabancı ürünleri veya tasarımları pazarlayarak kolay kazanç elde etmek gibi kısır hedefleri güdenler, bilgi eksikliğinden doğan yabancı hayranlığını ve başarısızlık korkusunu alevlendirerek bu sürecin önünü kesmeye çalıştılar. Biz bir ölçüde buna mani olduk.
Benim annem doktor da ondan çok güzel bir şey öğrendim. Tıpta, teşhis ve tedavide hastalık yok, hasta vardır. Dolayısıyla her bir problemi o probleme uygun bir şekilde analiz etmek ve ona uygun bir çözüm oluşturmak tasarım mühendisinin görevi. Dolayısıyla global olarak önder ve veya rekabetçi olabilecek bir ürünü veya teknolojiyi rekabetçi olabilecek bir ölçekte üretmeyi hedeflemektir. Rahmetli Turgut Özal'dan aldığımız bir ders bu. Biz tabii dünyadaki yüksek hızlı tekne sanayine baktığımızda seksen beş senesinde onların çok müthiş olmadıklarını, daha ziyade iyi malzeme kullandıklarını, mühendislik seviyelerinin düşük olduğunu gördük. O zaman biz de kendi projemizi yapmaya karar verdik. Küçük bir on dört metrelik tekne yaptık. Bununla iyi bir performans elde ettik. Dolayısıyla sonuçta uygun bir yöntemle ve yeni bir alanda olsa bile doğru uzmanlar bulunup hedefler iyi tarif edildiğinde onlardan yararlanıp hedefe ulaşmak mümkün. Nautilus'u Kaptan Nemo bu şekilde yapmış. Anlaşılmayacak küçük parçalara bölüp bilen yerlere yaptırtarak Nautilus'u oluşturmuş. Ama biz bununla da sınırlamadık. Çünkü mühendisliğimizi geliştirmek zorundaydık. iki yüz saati aşkın teknemizi test ettik. Böyle bir tekne saatte altı yüz litre mazot yakıyor ve biz küçük bir şirkettik. Ama teknenin dinamik davranışını hissedip bundan bir e, yazılım çıkarmaya muvaffak olduk. Şu andaki başarımızın temeli de bu bize ait yazılım. bin dokuz yüz doksan iki Mart ayında Amerika Endüstri Tasarım Derneği Mükemmellik Bronz Madalyası'nı Motali'ye verdi. Rahmetli Ertuğrul Kurdoğlu için yapılmış bir tekne bu. Ve hiçbir zaman realize edilemeyecek kadar ilerici bir tekne olarak e, bronz madalya verildi. Yapsaydınız altın alırdı denildi. Ama biz tekneyi Eylül doksan ikide teslim ettik. M R T P, bütün silah üreticileri, savunma üreticileri aynı şeyi söylüyor. Ama bizim hedefimiz barışı ve insanları korumak. Tabii burada değişen strateji bizi şanslı bir noktaya getirdi. Ee, Sovyetler Birliği zamanında e, beklenen denizdeki çatışma Sovyet donanmasıyla NATO donanmasının Norveç denizinde karşılaşmasıydı. Ama Sovyetler Birliği'nin sonundan sonra böyle bir küresel çatışma imkanı ortadan kalktı ve bir şekilde e, süper güç olmayan mütevazi ülkeler kendi kıyısal sularını koruma ihtiyacını hissettiler. Biz de buna göre hazır bir teknolojimiz vardı ve bunu satabilecek imkanımız oldu. Şans önemli bir noktada. Dolayısıyla yirmi birinci yüzyılda kıyısal suları ve açık denizi korumak için e, deniz güçleri e, üç e, ana unsuru platformlarına koymak zorundalar. Bu üç S'i İngilizce üç harfin, e, üç kelimenin baş harfinden oluşuyor. Speed, hız, seakeeping, denizcilik ve stealth, hayalet olabilme özelliği.
M R T P konseptini bir kazada kaybettiğim mühendis oğlum Kaan Onuk ortaya çıkardı. Bu çok maksatlı bir taktik platform, beş metreden elli beş metreye kadar tekneler için maliyeti, tekne büyüklüğünü, mürettebatı ve tespit edilmesi imkanını azaltırken menzili, görev yükünü gibi şeyleri arttırmayı hedefliyor. Biz de bunun için geleceğin teknolojisi olan kompozit yapısına döndük. Ben bin dokuz yüz yetmiş birde Otosan'da başladığımda Lotus ve Reliant'ta kompozit kursu gördüm. Dolayısıyla buraya dönmemiz gerektiğine karar verdim. Şu anda görüyoruz ki uçak sektörü Boeing yedi yüz seksen yedi ve Airbus üç yüz elli ile de buraya dönmüş durumda. Kompozitin sağladığı avantajlar şu: ağırlığı azaltabiliyoruz, aynı güçle daha hızlı gidebiliyoruz veya daha çok yük taşıyabiliyoruz. Ama her halükarda yakıt tasarrufu yapıyoruz. Ee, çok ciddi bir korozyon mukavemeti var. Teknelerimizin kırk yılın ötesinde ticari ömrü var. Ama geliştirilmiş tehditten kaçınma şeyi var. Televizyonlarda hep duyuyoruz. Farlarınızı yakın, gör, görül, hayatta kal diye. Ama bir savaş ortamında gör, görülme, hayatta kal esas prensip. Dolayısıyla biz bunu da sağlayabiliyoruz. Tabii burada Türk savunma sanayinin önemli bir şansı var. Türkiye, İsrail gibi, İsveç gibi, Norveç gibi e, savunma e, güçleri küçük bir ülke değil. NATO'nun içindeki Amerika Birleşik Devletleri'nden sonraki en büyük askeri güç ve çok ciddi bir savunma sanayi talebi var. Dolayısıyla bu yerli talep e, birçok kuruluşların e, iyi projelere girip finanse edip Ar GE'lerini yürütme imkanını onlara sağladı. Ama hedefler bir miktar değişti. Artık Türk savunma sanayi Türkiye'deki ihtiyaçlar yerine dünya üzerindeki müşterilere mal vermek durumunda. Yani e, Savunma Sanayi Müsteşarlığı'nın on beşinci yılında Şibat'ın başkanının söylediği gibi artık biz hem kendi askerimize hem müşterimize savaş alanında nitel üstünlük sağlayacak ürünler geliştirmek ve teslim etmek zorundayız. Dolayısıyla M R T P'ler bu iş için hazır. Biz önce e, savunma sanayinin küçük ani müdahale botu projesiyle başladık. Kaan on beş sınıfı, sonra gümrüklere bunları teslim ettik. Bu gördüğünüz resim Pakistan Özel Kuvvetleri'nin e, kullandığı bir tekne, İkbal'in. E, T T G V ile çok güzel bir Ar-Ge çalışması yaptık. Bunlardan en sonuncusu tam ölçekli test, hala şu anda onay almış değil ama onun üzerinde çalışıyoruz. Ama bazen bazı yerlere bakıp gençlere güvenmek lazım. Biliyorsunuz Sovyetler Birliği'nin alçak irtifa radar sistemini geçersiz hale getiren F yüz on yedi programı Ufimtsev'in Rus Bilim Akademisi tarafından değerli bulunmayan bir yazısını e, Skunk Works'ün değerlendirmesi sonucu ortaya çıktı. Bizim çocuklar da bunu buldular ve biz bunu sağlama imkanına sahip olduk. iki bin üçte Te- Teknoloji Başarı Ödülü'nün sahibi olduk bununla. Sonra M R T P on altıları geliştirdik. Değişen motorlara göre Sağlık Bakanlığı'na bunları teslim ettik. Gümrük Muhafaza'ya, e, Malezya'ya e, teslim ettik. Daha sonra e, Birleşik Arap Emirlikleri petrol platformlarını korumak için bizden otuz dokuz, otuz dört adet bot satın aldı. Bu on sekiz metrelik bir bot yetmiş knot'a kadar gidebiliyor. Şu anda testlerde gördüğünüz altmış sekiz knot. Dünyada hiç kimsenin böyle bir sürate çıkmasına imkan yok. Biz bu konuda tekiz. Ee, bu köprü üstü silah kontrolü iskelede, e, sizi çok fazla teknik detaylarla oyalamak istemiyorum ama bu e, üst binanın arkasında bir stabilize taret taşımakta. Şu anda bu salonda bulunan kale kalıp e, kendi imkanlarını zorlayarak kırk milimetre bomba atarı bizim düşündüğümüz maliyetin çok ötesine mal edip daha altına bize vererek bir destekte bulundu. Buradaki stabilize taret Aselsan üretimi. Aselsan'la birlikte Birleşik Arap Emirlikleri'nde çok büyük bir şey yakaladık. Ama resimde gördüğünüz özel bir e, silah var. Bu da bir G A V on dokuz. General Dynamics'in e, dakikada bin iki yüz mermi atıyor. Aselsan bunu stabilize etmeyi başaran dünyadaki bildiğimiz tek şirket. Ama daha sonra e, Açık Deniz için Sahil Güvenlik Komutanlığı bizden e, başka bir tekne istedi. Bu da M R T P yirmiyi geliştirdik. Bu tekne yirmi iki buçuk metrelik bir tekne. Açık denizde altmış knot hız yapabiliyor. Şu anda bunlardan bir seri e, üretiyoruz. Deniz Kuvvetleri bunlardan iki tane aldı. Bu hoş bir video. Mısır Deniz Kuvvetleri'nin e, elinde şu anda bunlardan altı tane var. Üzerinde yine Aselsan üretimi bir G A V on dokuz var. E, dünyada yirmi yirmi beş metre arasındaki en yetenekli platform kabul ediliyor. Yine köprü üstü benzer bir şekilde üzerinde alabileceği silahlar ama arkada yine Aselsan'la birlikte çalıştığımız kısa menzili Aselsan ve Roketsan'ın da dahil olduğu yeni adıyla Mızrak U'yu taşıyabilecek bir lançer var. Böyle bir silah sistemi entegre edilmiş durumda. Bu ilginç bir video. Abu Dhabi'deki testler esnasında yapılmış. Kolay başarılacak bir şey değil çünkü hedef bot altmış knot hızla gidiyor ve bizim botumuz da altmış knot hızla gidiyor. Reticle'ın üstüne oturduğunu görüyorsunuz bir kilometreden. Bu Türk mühendisliğinin başarısı. Biz platformu verdik ama Aselsan müthiş bir iş becerdi. Daha sonra özel harekat botunu yaptık. Türk Deniz Kuvvetleri'ne e, S A T bir botunu teslim ettik. E, benim Çeşitli yerlerinde Türkiye'nin bana Ekber amca diyen birçok gemi komutanı var. Bunları büyük bir gururla operasyona gittiklerinde ve döndüklerinde kendileriyle haberleşiyoruz. Taşıdığımız sorumluluğun mertebesi ama sonunda getirdiği gururu anlatmamıza imkan yok. Tabii biz bunları ciddi şekilde test ediyoruz. otuz sekiz knot, kırk dört knot, kırk dokuz knot, elli beş knot ve kimsenin düşünmediği yetmiş bir knot'a kadar çekiyoruz. Hedef Amerikalıların Mark beşinin üstünde bir şey yapmaktı. Şu anda onlardan on knot daha hızlı ve yüzde beş daha fazla görev yükü taşıyoruz. Bunun yeni bir versiyonu da var. Ee, onunla ilgili sizi yormayacağım. Bir de e, korsan bölgelerinde ticari gemilere eşlik etsin diye aynı platforma ürettiğimiz bir sınıfımız var. O da Kangal. Kangal bir çoban köpeği biliyorsunuz. Bu da ticari gemilere İkinci Dünya Savaşı'nda Amerikan destroyerlerinin yaptığı gibi çobanlık yapacak bir platform. Daha sonra otuz iki metre M T P yirmi dokuzlarımızı yaptık. dokuz tanesini ürettik. onuncusunu esas dizayn olan otuz üç olarak yapmayı denedik. Şu anda bu Gürcistan sahil güvenlikte kullanılan Sokumi, Rus-Gürcistan Savaşı'ndan sağ kalan ve bir Rus helikopterini düşürmeye muvaffak olan tek tekne manevra özelliği ve yetenekleri açısından. Evet, şu anda da Katar Deniz Kuvvetleri için inşa ettiğimiz otuz yedi metre M T P otuz dört Kaan otuz dört sınıfını görüyoruz. Şu anda kırk metreye kadar olan botlarda dünya teknoloji lideri kırk beş knot hıza sahip. Önünde otuz milimetre bir Aselsan stabilize taret var. Ee, ve seri devam etmekte. Evet, e, M T P otuz dördün en önemli noktası önünde kırk milimetre bir top taşıyabilmekte ama arkasında bizim patentlediğimiz katlanabilir bir güdümlü mermi lançeri var. Böylece bu boyda bir teknede <clears throat> ilk defa orta menzilli güdümlü mermileri tatbik etmek mümkün. Bunun Amerika ve Avrupa patentlerine sahibiz. yirmi saniyede atış pozisyonuna geçiyor. Temel Hocam'ın bildiği gibi uçak iniş takımı mertebesinde bu. Teknenin ağırlık merkezine konulmuş. Ee, ben Von Karman'da doktora çalışmalarımı yaparken bir testte <clears throat> çöplerle yapılan birçok problemlerin içinde sekizinci soruda böyle bir garip e, problemle karşılaştım. Burada üç tane, dört tane eşkenar üçgen görüyoruz.
Buradan üç çubuğu kaldırıp yine dört tane eşkenar üçgen nasıl olur diye. Bu benim otuz beş dakikamı aldı. dokuzuncu ve onuncu soruları yapamadım. Bunu size bırakırım, e, akşama çözersiniz diye düşünüyorum ama çok fazla canınızı sıkmayacağım. Bunun için başka bir boyuta çıkmak gerekiyor. Yani bu bir düzgün dört yüzlü iki boyutta çözmeniz mümkün değil. <clears throat> İçin e, bilinen konvansiyonel altı yüz altı yüz elli tonluk teknelerden üstün olabilecek M R T P kırk beşi dizayn ettik. Bu geleceğin güdümlü mermi taşıyan hücum botu altmış knot'a kadar hızlarda denendi. E, çeşitli savaş ve silah sistemleri kullanıyor. E, Havelsan'ın Genesis'i, Aselsan'ın sistemleri, paketinizi ne kadar Türkiye'de entegre edebilirseniz o kadar başarılı. Bir de daha büyük bir teknemiz var ama bunun üzerinde durmak istemiyorum. Evet, biz e, ufak tefek bazen talepler geliyor yat yapmamız için. Burada görüyorsunuz yatın üzerinde e, bu Dupont'un boya reklamında kullandığı bir fotoğraf, bizim e, Hot Chocolate'ın resmi. Optik olarak düzgün otomotiv A klas bir yüzey. S yirmi üç bir Hot Chocolate. E, bu da S kırk, eğer olabilirse de e, böyle gidebilecek. Ama otomobil konusu benim tutkum. Dolayısıyla biliyoruz ki Ettore Bugatti'nin Bugatti'si vardı, Ferry Porsche'nin Porsche'si, Horacio Pagani'nin Pagani'si, neden bir onuk olmasın diye düşünüyoruz. Tabii burada rahmetli Erdoğan Gönül'ü çok önemli anmak gerekli. Çünkü ben e, onun cesaret ve vizyonuyla başlayan S T C on altı projesinin proje lideriydim. E, Türkiye'de seri üretim için tasarımı yapılan ilk otomobil devrim herkes zannediyor ama devrimin Türk otomotiv tarihinde hiçbir yeri yok bildiğim kadarıyla. Tabii Erdoğan Gönül'ün e, altında Eralp Noyan, Kadri Nişel, Zeki Necdet ve rahmetli Günay abinin oluşturduğu bir ekip bu. Çok başarılı bir araba oldu ama biz artık kendi tasarımımızı yapar hale geldik. Bu resimlerin hepsi yetmiş üç senelerinden ama sonunda kendi arabamızı yapmayı düşündük. Porsche dokuz yüz dördü örnek aldık. Böyle bir otomobil çizdik. Otosan bize yardımcı oldu ama Kaan'ın kaybından sonra işler durdu ve küçük bir spor araba yapmaya karar verdik. Bu yaptığımız küçük spor arabanın şu anda e, tip onay aşamasında, e, Katya'nın programında bunu görüyoruz. Şasiyi birleştiriyoruz.
Motoru koyuyoruz üstüne. Gövdeyi. Bu araçlar iki bin dokuz iki bin on ikideki Otomotiv Fuarı'na teşhir edildi ama Otomotiv Distribütörleri Derneği bizi otomobilciler standına almamak gibi önemli bir karar verdi. Biz de kendimiz başka bir yerdeyiz ama şu anda bu otomobil yürüyor ve tip onayı için çalışmaları devam ediyor. Bu resim önemli bir resim. Murat Günak, yanında da Ege Argüden var. on iki yaşında bize geldi ama şu anda e, dünyanın iyi tasarımcılarından bir tanesi. Biz şu anda bir e, hakiki bir G T üç üretiyoruz. Burada bunun nasıl yapıldığını gösteren bir takım şeyler var ama e, Türkiye'de bugüne kadar hakiki bir yarış arabası hiç üretilmedi. Gövdeden hakiki boyutları alıp C F D'ye geçirmek için bu aracı ortaya getirebiliyoruz. Ama bu temsili resimleri değil, size hakiki şeyleri göstermek istiyorum. Şu anda atölyemizde üretilmekte olan hakiki F I A legal bir G T üç var. Gövdesinin çalışmaları bunlar. Bunlar bilgisayar renderingleri. Yani hayal değil, hakiki bir şasiden, hakiki F I A legal bir arabadan bahsediyoruz. Türkiye'de bir ilk bu. Önümüzdeki sene Open G T yarışlarına katılacak bir araba kendi markamızla. Bu hakiki resimleri ilk defa gösteriyoruz çünkü artık proje neredeyse bitti. Bir yarış otomobilini dizayn etmek çok ciddi bir uğraş. Dönebiliriz takdime. Evet, oradan. Evet, mütevazi bir ekiple buna devam ediyoruz. Burada bizim nasıl çalıştığımız önemli. Resimdeki arkadaşım Profesör Nihat Berker seneler evvel onunla beraber nasıl bir iş hayatı yapmamız gerektiğini kararını verdik. Ve bu dört prensip kararını aldık. Biz ekibimizi çok çalıştırırız. Yani akşam arkadaşımla sinemaya gideceğim diye bir şey yok. dokuza kadar çalışılacaksa çalışılacak. Tutku ve sevgi çok önemli. Ama sadece bizi çalıştırıyorlar diye düşünmemeleri için biz üst yönetim olarak da ekiple beraber çalışırız. Güler yüzümüzü eksik etmeyiz. Çünkü insanları başka türlü sevginin dışında motive etmek mümkün değil.
Ve asla kin tutmayız. Herkese şansını tekrar kullanma, hatasını anlama ve düzeltme imkanı veririz. Bu Toyota'nın Hansei prensibinin bir parçası. Karar verme mekanizmamızsa birbirine ters düşen iki yöntem. Ee, sanayi devi Dow'ın kullandığı Smart Goal sistemini kullanıyoruz. Yani hedeflerimiz spesifik, e, açık seçik tarif edilmiş, ölçülebilir, measurable, e, başarılabilir, achievable, relevant, şirket için anlamı olan ve trackable, izlenebilir olmaları gerekiyor. Dolayısıyla yönetim olarak, ben değil tabii ortaklarım, çünkü ben mühendis olarak hep daha fazla şey istiyorum. Ee, bu şekilde e, kararlarımızı veriyoruz. Ancak Yonca Onuk bir sanayi devi gibi her şeyi mantıklı yapma lüksüne sahip değil. Belli bir hızı ve büyümeyi yakalamak için bazen risk almak, ciddi risk almak gerekebilir. O zaman da bu smart hedeflerimizi Mario Andretti'nin her şey kontrol altındaysa yeterince hızlı değilsindir e, kuralına göre yeniden e, revize ediyoruz. Dolayısıyla biz eş zamanlı olarak yürütülen birden fazla ürünün dizayn ve yapılabilirlik spiralini içeren bir yönetim uyguluyoruz biz. Bu süreç dinamik bir süreç olup planların yapılmasına, yazılmasına değil, yaşayan bir prosese odaklı. McNamara'nın dediği gibi sistemin çeşitli aşamalarını size canınızı sıkmama gerek yok. Dolayısıyla burada gördüğünüz bot Pakistan Deniz Kuvvetleri'nde güdümlü mermi taşıyan Kaan otuz üçler, karar ve zarar. Hindistan Savunma Bakanı bunlar devreye girdiği için dengeler değişti diye bir beyanat vermiş. Dolayısıyla kendi özgün konsept ve tasarımlarını kendi geliştirdiği teknolojiyle yüksek hızlı botlar üretiyoruz biz. Kuruluş otomotiv ve uçak sanayinde kullanılan yöntemleri tekne sanayine uygulayıp önemli bir avantaj elde etti. Dolayısıyla bu proje yurdumuzda ileri teknoloji bir ürünün tasarım, mühendislik, geliştirme ve imalatının yapılabileceğinin bir ispatı. Yonca Onuk Ortaklığı bir dışarıdan teknoloji alma yerine kendi ihtiyaçları çerçevesinde şekillenmiş bir çözümü oluşturma yoluna gitmiştir. Esasen bir başka müşteri, ülke, amaç, çevre için dizayn edilmiş bir çözümün bizim amacımıza aynen ve başarıyla uyabilmesi matematiksel olarak mümkün olmadığı için böyle bir yol seçilmiştir. Tabii yabancı yapımcıların da uç teknolojiler için uzman kullandığını biliyoruz. Ama artık bu seviyeye gelmiş bir ülke için bir başkasının yaptığı çözümün aynen satın alınması teknoloji transferine kesinlikle gerek yoktur ve bir aracı kullanılması uygun değildir diye düşünüyoruz.
Bir sabah uykum kaçtığında N B A e, televizyonunu açtım. Orada Michael Jordan'ın Hall of Fame'e kabul ediliş konuşması vardı. Çok güzel bir lafını kendime prensip olarak edindim. Sınırlar da korkular gibi bir yanıltıdır. Dolayısıyla biz bu sınırların olmadığına inanıyoruz. Rudyard Kipling'in Orman kitabında çok güzel bir atasözü var. Jungle atasözü. Dünyada doymak bilmeyen üç şey vardır diyor. Maymunun eli, filin midesi ve insanın gözü. Biz de yaratıcılığı bir ölçüde becerdikten sonra gözü doymayan insanlar olarak <clears throat> ölümsüzlüğü istiyoruz. <clears throat> Ve biliyoruz ki her ölümlü adı, <clears throat> anısı, eseri son kez anılıncaya kadar yaşar. Çok teşekkürler. Bunu olağanüstü ekibim ve Kaan'ın adına kabul edin.